Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Bugün Sen Çal Kapımı dizisinin Aydan Hanım'ı yani Neslihan Yeldan'ın bugün doğum günü kutlanmış oldu. Evet arkadaşlar, Neslihan Yeldan'ın doğum günü kutlandı ve Sen Çal Kapımı dizi setinde çok güzel bir doğum günü partisi kutlanmış oldu. Ve kutlamada tüm ekip hepsi bir aradaydı. Ve Sen Çal Kapımı oyuncuları ve ekip kadrosu hepsi toplandılar ve Neslihan Yeldan'ın doğum günü partisinde hepsi olmuş oldu arkadaşlar. Ve çok güzel bir kutlama yaptılar ve Neslihan Yeldan doğum günü pastasını üfledi ve muhteşem görüntülerle akıllarda kaldı.